Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bugün şu an itibariyle Hoogvliet Rotterdam Koddeweg kırk üç ve kırk beş numara altında olan binanın içerisindeyiz. Bu bina nedir? Bu bina inşallah bizim bizim binamız. Alındığına göre artık bizim Güney Hollanda, Milli Görüş Güney Hollanda Federasyonumuzun bundan sonraki yıllar için hizmet vereceğimiz hizmet binasıdır. Rabbim hayırlı mübarek eylesin.
Amin.
Amin.
Rabbim bize nasip etti. Mustafa Başkanımız şimdi burada değil. Biz vekaleten ona Abdullah Başkanım, Uğur Hocam ve Kenan Hocam'la B Y K olarak, Mustafa abimiz de personelimiz olarak, abimiz olarak yanımızda. Anahtarı hep birlikte teslim aldık. Bir ortalığı kolaşan ettik. Güzel, zaten aldığımız gibi, beklediğimiz gibi teslim aldık. E, tabii ki böyle bir yeni yere girince kurbanlar da kesilir hocam ama kurbanı sonra yapalım inşallah.
Yani kesilmesi lazım.
Evet.
Tamamen bittikten sonra şöyle açılışta inşallah kurbanımızı
İnşallah.
İnşallah.
keselim.
İnşallah.
Fırında süreriz.
Ama bugün aynen inşallah en azından bugün Uğur hocamız da buradayken şöyle güzel bir hayır dua, duasını yapalım binanın.
İnşallah.
Ee, Rabbim inşallah yazdan sonra hepimize güç kuvvet vererek burayı bir an evvel hizmete alma muvaffakiyetini versin inşallah.
Amin. Amin. İnşallah.
Amin.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr.
Amin.
Ya Rabbi bu işi bizler için kolaylaştır, zorlaştırma, hayırla sonuçlandır. İçerisinde bulunmuş olduğumuz yeni bölge binamızı bizler için hayırlı eyle. Bu bina içerisinde ümmeti Muhammed'e hayırlı hizmetlerde bulunabilmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Kardeşçe burada ümmet için çalışabilenlerden olabilmeyi bizlere nasip eyle. Aramızdaki muhabbeti, ülfeti arttır ya Rabbi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan Kur'an ve sünnete layık çalışmalar yapabilmeyi bizlere nasip eyle. Aramızdan riyayı, kibiri, kendini beğenmişliği bizler arasından söküp al ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Burada yapacağımız çalışmaları rızana layık olarak yapabilmeyi bizlere nasip eyle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine layık olarak yapabilmeyi nasip eyle. Kur'an-ı Azimuşşan'a layık olarak yapabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Bizleri ve bütün B Y K'daki çalışanlarımızı rızan üzere çalışabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.